Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle evdeyim, aktifim ve sağlıklı kalıyorum teması adı altında juggling eğitimiyle birlikte olacağız. Juggling, beynimizin sağ ve sol yarıkürelerini uyararak yaratıcılık, soyut zekanın gelişimi, öğrenme isteğinde artış, psikomotor beceri gelişimi, denge, konsantrasyon, koordinasyon, motivasyon ve esneklik gibi becerilerimizin geliştirilmesinde faydalı bir egzersizdir. Juggling yaparken 3 adet tenis topuna veya tenis topu büyüklüğünde topa ihtiyacımız olacak. Tenis topu, içi kuş yemiyle doldurulmuş olan juggling topu, moonball topu. Eğer bunlardan herhangi bir tanesi yoksa kendi tasarladığımız geri dönüşümden, atık malzemelerden yapmış olduğumuz çorapla içerisine sıkıştırılmış kağıttan doldurulmuş bir juggling topu. Evet, hepimizin evinde bu malzemelerden biri veya birkaç tanesi mevcuttur. Juggling eğitimini yaparken bu malzemelerden faydalanacağız. Sizlerle şimdi hareketleri paylaşmak istiyorum. Juggling temel eğitiminde kullandığımız hareketler. Öncelikle sağ elle topu 20 kez başımızın en fazla bir karış üzerine gelecek şekilde atıp tutma hareketi. Sağ elle 20 kez ve sol elle aynı şekilde 20 kez bu egzersizleri her gün tekrarlıyoruz. Sağ ve sol elimizle bu egzersizleri yaptıktan sonra diğer bir hareketimiz olan, aynı zamanda reflekslerimizi de geliştirmeyi amaçlayan bu hareketi tekrarlayarak becerilerimizin gelişmesine katkıda bulunuyoruz. Daha sonra ilerledikçe egzersizlerin zorluk derecesini arttırıyoruz. Örneğin sol elimi yumruk yapıyorum. Dirsekten tamamen elim açık, kolum açık. Sağ elimle alttan geçirmek suretiyle topu atıp tutuyorum ve dairesel bir hareket ediyorum. Aynısını tam tersi sol elimle de opposite şekilde gerçekleştiriyorum. Bu egzersizleri tekrar ettikten sonra juggling'de amaç topu çapraz yukarıya atmak olduğu için çapraz hareketlere geçiyorum. Sağ elimle sol omuzuma doğru topu atıp aşağıya düşerken sol elimle yakalıyorum. Sol elimle sağ omuzuma doğru atıp yine sağ elimle yakalıyorum. Evet, sağ elle sol omuz, sol elle sağ omuz. Bu şekilde hareketi 20 kere tekrarlıyorum. Daha sonra becerimizi geliştirdikten sonra çift elle atıp tutma hareketleri bu becerileri takip ediyor. Önce eş zamanlı olarak yukarıya atıp tutuyorum. Daha sonra sağ elimdekini sol çapraza, sol elimdekini sağ çapraza atarak juggling'deki 3 topun basamağını gerçekleştiriyorum.
Evet, bu hareketlerin ardından yine zorluk derecesi daha yüksek olan tek elle çift top egzersizlerini tekrarlıyorum. Önce sağ elle topu yukarı attıktan sonra yine sağ elimle diğer topu yukarı atmak suretiyle dairesel bir şekilde ilk başta yaptığımız egzersizlerde olduğu gibi topu saat yönünde çevirerek egzersizin topu kaybetmeden devam etmesi sağlamaya çalışıyorum. Bunlar sona erdikten sonra kendime bir partner bulup bu partner olarak kızım Ali'yi davet ediyorum. Partnerimle eşli çalışmalara geçebiliyorum. Öncelikle partnerim ellerini yukarıda tutuyor. Çapraz hareketler önemli olduğu için çalışmaya çarpı yani X harfi çizerek başlıyorum. Sağ elimle Alya'nın sağ eline, sol elimle Alya'nın sol eline topu verdikten sonra önce ilk verdiğim topu Alya'dan istiyorum. Sonra diğer verdiğim topu alıyorum. Bunun zamanlamasını 1, 2, 3 ve 4 şeklinde ayarlıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 şeklinde Alya'ya çok teşekkür ediyorum.
Ben de.
Zamanlamayı planlayıp 3 top için egzersizlere devam ediyorum. Evet, 3 topta öncelikli olarak birinci topu sağ elimin ön kısmına, ikinci topu sol elime ve üçüncü topu da sağ elimin arka kısmına alıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 şeklinde atıp topu yakalayarak ilk etapta topu yakalayıp harekete devam etmek zor olacağı için bunu bu şekilde kodlayarak harekete devam ediyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 şeklinde topu atıp tutuyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet, bu hareketleri yaparken zaman zaman toplarımız elimizden kaçacak. Zaman zaman yere düşecektir. Asla vazgeçmeden bu hareketleri tekrarlamaya devam edeceğiz. Şimdi hareketin devamını gösteriyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 şeklinde hareketi birbirine bağlayarak egzersize devam ediyorum. Bu hareketin değişik varyasyonları da var. Bunları yaratıcılığınızla şekillendirebilirsiniz. Videonun başında göstermiş olduğum 3 tane kombine hareketi birleştirerek egzersizlere devam edebilirim. Atıyorum, tutuyorum. Evet, yine bu hareketlerin parçalarını videonun önceki bölümlerinde sizlerle paylaşmıştım. Evet, koronavirüsten dolayı evde kaldığımız bugünlerde aktif olmak, sağlıklı olmamız için çok önemli. Psikolojimizin, motivasyonumuzun yüksekte olması hepimiz için çok önemli. Ellerimizi yıkamamız, kişisel hijyenimize dikkat etmemiz, Kendimiz için, çocuklarımız için, büyüklerimiz için çok önemli. Lütfen herkes evde kalarak, kişisel hijyene dikkat ederek hem çevresindeki aile fertlerine, arkadaşlarına, eşlerine, dostlarına iyilik yapsın ve sağlıklı kalsın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.